E, nereden aklınıza geldi? Nasıl böyle bir platform oluşturdunuz?
E, tabii benim e, biraz kendi yaşadığım boşanma süreci esnasında kendi yaşadığım sorunlardan e, ortaya çıktı. Çocuğuma ulaşamama, yani çocuğumun bana yabancılaştırması e, sürecinden geçtim. E, ve e, kendimi e, çok çaresiz hissettim o dönemde. E, hukuk da benim e, yanımda değildi. Türk kanunları da benim yanımda değildi. E, ve e, dünyada ne yapılıyor? E, dünyada e, bu sorunu yaşayan babalar e, ne çareler araştırmışlar, bulmuşlar. E, bunu e, araştırmaya girdim. E, Evet, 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 evet.
Hac yolculuğu gibi bir şey araştırmaya bir başladınız mı ucu yok.
Ama işte şimdi günümüzde internet var. İnternet sayesinde e, dünyada bu konu ile nasıl başa çıka, e, çıkılabiliyor e, bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz.
E, çıkabiliyorlar mı dünyada bununla baş edebiliyorlar mı ya?
Türkiye'de Türkiye'de e, olmasa da dünyada bu konuda sadece çocuklarınla e, görüşemeyen, çocuklarından uzaklaştırılan babalara e, çözüm sunmak için yazılmış kitaplar var. Türkçe'de bir tane bile böyle bir kitap yok fakat e, İngilizce e, olarak yazılmış birçok böyle kitap var.
E bekleriz artık yani.
Onları buldum, hepsini okudum, tercümelerini yaptım. E, benim kurduğum platforma e, çok benzeyen, aynı nitelikte ve aynı amaçla yola çıkmış e, yabancı ülkelerde pek çok platformlar var, networkler var. E, açıkçası ben Amerika'yı yeniden keşfetmedim ama Türkiye'de bu işi ilk kez yapan e, kişi olarak ortaya çıktım. Bana kısmetmiş.
Ben de ilk kez duydum sizi görünce böyle bir platform olduğunu ki bilseydim başkalarına da e, önceden e, tavsiye ederdim.
Evet, evet. E, altı ayda, evet altı ayda beş bin beş yüz e, ziyaretçiye ulaştık. Bu beş bin beş yüz ziyaretçinin e, herhalde diyelim ki bin kişisi merak ile girmiş ise geriye kalan dört bin dört bin beş yüz kişinin hakikaten e, dertli babalar olduğunu tahmin ediyorum.
Tamam, bu program içerisinde de onlara buradan e, ileteceğimiz mesajları iletiriz. Ama bence Necil Bey'e bir kocaman alkış alalım mı? Yani e, bu gerçekten e, bir sürecin başında bir babanın da ne kadar duyarlı olduğunu, çünkü hep erkekler duyarsız olmakla suçlanıyor boşanılmış, boşanılmış durumlarda. E, hak ediyor bence. E, efendim.